Selam dostlar, hoş geldiniz. Bugün Fantastic Star Wars kılıcıyla herkes tek modunda oynayacağız arkadaşlar. Bıçakta pek iyi değilim, şimdiden söyleyeyim. Elimden geleni de yapacağım. Hep böyle diyorum da abi. Çat pat oynuyoruz, 30 kill. İlk kill bizden, hadi. Oğlum nereye sığınıyorsun?
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Önümde bir var, gidiyor. Arkamda da bir var.
Seri bıçakçı.
Öldün. What?
Seri bıçakçı.
Biri beni arkalamaya çalışıyor.
Seri bıçakçı.
Ulan nasıl vurdun lan? Ha?
Tam kafadan.
Abi. Aa.
Seri bıçakçı.
<laughs> Ananı. Beyagli. Hayır. Abi teker. Alışamadım silah arkadaşlar. Toparlarız şimdi. Şey yapıyorum, tam bir trollcüyüm.
Tam kafadan. Seri bıçakçı. Kas koruması.
What? Oğlum.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
3 kişi oldular. What? Abi kaska bak.
Seri bıçakçı.
Ananı avradını. <laughs> Bu arada arkadaşlar silah şu an markette ve tam store'da. Her türlü alabilirsiniz. Onu da belirteyim.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Ah! Oğlum. <laughs> Aha oğlum çok kask atıyor.
Tam kafadan.
Abi çok kask atıyor ya. Birinciliği önde götürüyoruz.
Seri bıçakçı.
Beni bekliyor.
Seri bıçakçı.
Vur kaç vur kaç abi. Anca böyle bizden. Arkana bak. Bakma daha doğrusu. Lan be. Kaçtım halde. HS attı lan bir de. Eğiliyorum ha. Habire maşallah görev yapıyoruz. Götünden azıcık aldım.
Seri bıçakçı. Tam kafadan.
Kask atmadı lan. Helal olsun.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Abi çok OP ya.
Seri bıçakçı.
<clears throat>
Seri bıçakçı.
Şuna bak ya.
Seri bıçakçı.
Oğlum o nasıl geliyor var ya. Çok felaket. Şurada bir var. Arkalanmaktan korkuyorum ya. Burada herkes tek olduğu için. Oha, iki tane vurdular. Bu arada kılıçlar çoğaldı. İki kilim var ya. Acele etmiyorum.
Tam kafadan.
Son kilimizi kimle yapsak? Sen mi? Sen.
Kafa avcısı.
Abi silah çok OP. Vallahi çok güzel. Ses mes çıkarıyor ama yani yerinde bir silah olmuş ya. Vallahi herkes alabilir ya. Bakalım şu an bak kaç TG? Bir günlük 1800 TG. Bence ideal. 30 günlüğü de 2,5K falan. Güzel güzel. Vallahi helali var. Evet arkadaşlar, şimdi de patlatma lüks maçında oynayacağız bıçağımızla.
Görev başarısız.
Bakalım ne yapacağız? O burada adamlar yeniyor. 17'ye 3 giden bir rakibimiz var. Onun da elinde ışın kılıcı var. Ama şöyle bir şey var. Mavi niye olduk? Kırmızı olacaktık. Oğlum bombayı niye açtınız ya? Bombadan kaçacağım diyordum. Belam şaştı. Buydu tek yemeyen herhalde. Önden git dayı.
Bomba kuruldu.
Oğlum ben vuruyorum ya. Tek yemeyen oydu herhalde ya. Aynen. Bombadan kaçacağım diye onu vuramadım. Yoksa öldürürdüm ya. Neyse abi. İlk elin günahı olmaz.
Görev başarısız.
En azından asist aldık. Kendim avutma şeklim. Oğlum yeter lan.
Kafadan.
Ezgi misin? Ezgik misin? Neysin?
İki kişi. Üç kişi.
Neye git lan? Ya oğlum.
Seri bıçakçı.
Nerede? A'da. Adam herkes aldı. Kendime bomba atıyorum. Var mı böyle bir şey ya? 92 canım var, tek yerim. Haydi be. Oğlum adam Allah ekber de Allah'ına gitti ya. Abi bu adama çok sinirlendim ya.
Görev başarısız.
Videodur kardeşim, izle şimdi bak. Kafana vuracağım.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
B'ye girdirmiş ya.
Seri bıçakçı.
Abi niye kaskını atıyor?
Seri bıçakçı.
İkinci vuruşa bak, kask attı adamın.
Görev başarılı.
Oğlum şurada en önde de olsam var ya. Mük mük. Atamadım. <laughs> Geç geç geç. Ha.
Bomba kuruldu. Seri bıçakçı.
Bu kurumadı mı lan?
Seri bıçakçı.
Hadi be. Abi. Bu arada bizim adamlar var ya. B'ye bakmayı bilmiyor.
Görev başarısız.
Oğlum B'ye baksalar iş tamam ya. Maç bizde ya. Ne oldu lan? Sen niye diyorsun dayı ya?
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Allah Allah.
Seri bıçakçı.
Girdi.
Seri bıçakçı. Seri bıçak.
<laughs> Aşağı atladı sandım var ya.
Işın kılıcın sesi bazen çok çıkıyor. Adam duyamıyorum. Geldiler. Ordu geldi mübarek. <gasps> Abi önce sarılıyı vuracaktım ya. Kılıcı onda olduğu için ilk o vurur diye önce onu vuracaktım abi. Öndekine değdi. Lan be.
Mavi takım kazandı.
Çok sinirlendim var ya. <laughs> Lan helal olsun adam var ya bizi 3 mü 4 defa falan öldürdü ya.